Biraz da şu tarafa gideyim. Bölüm 6 mı oluyordu? Kemeraltı'ndayız. Şöyle arkamda saat kulesini görmüş olabilirsiniz. Evet, arkamda saat kulesi var. Bugün Kemeraltı'nı gezeceğiz. Söğüş nedir, ne değildir? Fincanda pişen Türk kahvesi. Hepsini göstereceğim size. Kemeraltı'nın çarşısına gireceğiz. Çok kalabalık olacağı için kamerayı direkt çarşıda yürürken açık tutamayacağım. Böyle böyle part part gideceğiz. Hadi bakalım. Evet, Kemeraltı'na giriyoruz. Bak burası böyle çok kalabalık. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bayağı açık hava metrobüs gibi. Burası YKM'nin bir arka sokağı. Şöyle göstereyim. Ha, dümdüz gidelim buradan ya. Önce Cimbom'un oradan geçelim mi? Cimbom bu arada söğüşçü. Cimbom lakabı. Dükkanda Cimbom, söğüşçü Cimbom diye geçer. Meşhurlarından bir tanesidir. Biz genelde Ali amcadan yiyoruz söğüşü. Ama Cimbom da meşhurdur. Oraya bakalım direkt. İçeri giriyorsunuz, sola dönüyorsunuz. Caminin oradan tekrar sonra sağ, sol görürsünüz zaten. Cimbom'u kime sorsanız gösterir. Meşhur baya. Hakikaten yürünmüyor ama ya. Çok kalabalık. Bir de bugün cumartesi, pazar günü olsaydı daha kalabalık olacak. İşte bizim yani İstanbul'un kapalı çarşısının açığı burası da. Ne?
Kestirmeden gidelim. Şuradan.
Şöyle kestirme gösteriyoruz. Bak buradan böyle sapacağım büfenin yanından. Evet, burasının adını bilmiyoruz. Aradan girdik kestirme olsun diye. Bu arada şuradan göstereyim. Şöyle Ejder Müzik. Burası en iyi kanun mu? Kanun üstadı Ejder'in dükkanıymış. Kendisi rahmetli olmuş herhalde. Kendi gitti, adı kaldı, öyle oldu.
Oğlu yapıyor lan ya, oğlu ya torunu.
Ya oğlu ya torunu yapıyormuş işte Ejder. Kanun şey değil mi bu? Tın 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 bir sürü telli çalınan.
Aynen.
Yapılan var ya.
Yaptıkları.
<laughs> Yemin ederim Ejder bitti şu an. <laughs> Yani işte dünyanın en iyi kanun üstadlarından bir tanesiymiş.
İmalatçılarından.
İmalatçılarından daha doğrusu.
Çalıyordur da muhtemelen. Ben yaptığım şeyi çalarım.
Yani kemancı bir tane dayı vardı. Bayağı senfoni orkestrası falan el yapımı keman yapıyordu. Çalmayı bilmiyordu ama. Ve çok pahalı satıyordu.
Çingene mi? Kesin çingene.
Yok, çingene değil. Buradan böyle 1 liraya meyve suyu falan içiyorlar. Ki ben de içiyorum. Çok güzel oluyor. Hatta bu kadar zibil gibi kuyruk olmasaydı bakardık da. Cimbom nerede? Burada mıydı? Bu ara değil lan.
Bulamadık. Bir sonraki ara.
Bir sonraki ara. Lan şurada değil miydi Cimbom?
Vallahi ben hep karıştırıyorum orayı ya. Sol ara, sol ara. Eminim.
Tamam, geldik. Evet, Cimbom mekanı bulduk. Vallahi burası. Değilse de.
O dükkanı büyüttü ya. Burası olmalı.
Onun dükkanı büyüttü de burası değil miydi ya?
Sağ taraf.
Ha, Cimbom işte, söğüşçü Ramazan. Evet işte söğüşçü Cimbom. Aha da burası. Yok, ben yemeyeceğim şimdi. Elim kolum biter. Bak şu soldaki kel abi Cimbom. Selam verelim.
Hoş geldin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ ol canım.
Abi Kemeraltı belgeseli çekiyorum da senin dedim söylemeden olmaz dedim, ondan bir dükkan aradım. Hayırlı işler demeye geldim.
Nasıl? Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber abi?
İyi canım, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Böyle söğüşçü Ramazan Cimbom lakabı tanınır. Söylemek istediğim bir şey var mı abi? Söğüş yaparken bunlara buna dikkat edin falan. Bak İstanbullular da izliyor, bilmez ondan fazla.
Öyle mi?
Ha.
Ya tabii dikkat edecek tek şey söyleyeyim, kuzu kellesinin olması ve temiz olması, kalite olması, bunlar hepsi önemli yani.
Aynen. Ve beyinsiz söğüş yenmez.
Tabii hepsi olması gerekiyor içinde.
Aynen.
Beyni, yanağı, dili hepsi olması iyi de.
Evet. Bu da Galatasaray'ın resmi sponsor.
Evet.
<laughs> Tamam abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Görüşürüz. Eyvallah, sağ olasın. Evet. Ramazan amcaya da uğradık. Öyle. Dediğim gibi her şey olsun diye, temiz olsun diye, kuzu kellesine olsun dedi. Hayırlı işler dedik, gidiyoruz. Şimdi Kızlar Hasan'da gideceğiz. Kızlar Hasan'da da işte ya bir numara eski an işte kapalı çarşı falan antikacılar var.
Kızlar Aslanı eskiden limanmış. Ortaya gemi yanaşıyormuş. O kadar. Deniz buraları.
O eski dediği zaman oho yani. <laughs> Yıllar yıllar önce.
Yıllar yıllar önce. Babaannem bakire gitti.
Ya o lafı oğlum montajda bana giriyor onlar. Lütfi'yi daha çok iyi anlıyorum. Han işte en nihayetinde. Üst katında antikacılar falan var. Kazıklarla dikkat edin. Hani bir şey alacaksanız da satacaksanız da. Bana 3 kere işim düştü. Üçünde de kazıklamaya çalıştılar. Bu arada bu Çimentepeli. Ben de Çimentepeli. Benim ikametgahım orada. Bu da Kulalı.
Ben değilim.
Bu değil. Sen çık. <laughs> Sen oylama. Macun var bak. Çağla badem var. Kızlar Hasan'ın önünden, ön kapısından gireceğiz oğlum. Amacımız o. Şu anda Kızlar Hasan'dayız meşhur. Cevahir Bedesine. Buradan böyle dümdüz girdik mi kahvecilerin oradan çıkıyoruz değil mi? Dümdüz hiçbir yere sapmazsak. Çıkıyoruz. Tamam hadi bakalım. Bu da bizim kapalı çarşı işte. Bize yetiyor bu kadar ufak. Bu arada kapalı çarşıda bir yere yapacağım. Orada kamera sıkıntısı varmış. Bir yolunu yordamını bulacağız. Bunun işte meydanında çay içiyorsun. Çay bahçesi var. Üst katında antikacılar falan var. Dediğim gibi yani çok şakallar. Sağ olsunlar. 3 kere falan bir kazıklanmaya çalışıldım. Hatta beni de kazıklanmış gibi hissettim de bilmiyorum artık. Buranın ışığı çok güzelmiş ha. Burası da meşhur fincanda pişen Türk kahvesi. Şükrü Bey. Tam karşısı. Ama biz diğerine gidiyoruz. Hayırlı işler. Burada her yer kahveci. Çekil lan. Abi kahve ister misiniz abicim?
Abi bizim mekan burası işte. Ne yapıyoruz abi? Sağ ol kardeşim, hoş geldin. Hoş bulduk, ne yapıyorsun? Allah razı olsun. Eyvallah. Ne haber kardeşim?
Hoş geldin. Sağ ol abi, nasılsın, iyi misin?
Eyvallah. Sana ne var ne?
Abiler, o Ekin abi hoş geldin İstanbul'da. Abi İstanbul gibi kokuyorsun ha.
He iyi bakayım, kokla.
İyidir, şeyde oturuyor.
Ne yapıyorsun lan?
Çaycıda. Ekinler geldi şimdi.
Fatih. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Gel. İyi. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah Ekin abi.
İyi. Dur gel seni de çekeyim. Bu da Fatih. Fincanda pişen Türk kahvesi yapıyor. Yap bakayım bir tane sade. Ha, bana sade yap. Hakan ne içiyorsun? Ne ama işte?
Nasıl? Orta. Menengiç pazartesi.
Pazartesi gelecek. Yok. Menengiç mi? Ya menengiç leş gibi lan, menengiç içilir mi? Şekerli sakız olduk ya. Benimki sade. Bir de çay var mızlıya. İşte burası da fincanda pişen Türk kahvesi. Yapan yer. Bizim yer. Evet şimdi Yoğurtçu Hasan'a gideceğiz. Yoğurtçu Hasan'a. Ne? Arman yine burada. İstanbul'a da gidiyorum burada. İzmir'e gelen yine burada. Arman her yerde.
Biz hayranıyız hayranı. Buldum kelimeyi.
Ta değil oğlum, benim kanalım kendi kanalım bu. Burada böyle işte gelindi, sünnetli, nişanda falan her türlü zımbırtıyı buradan alışveriş yapılıyor. Benim sünnet kıyafetlerini buradan almıştım.
Yazın kaşemon satar adam.
Satar. Alırsın Ağustos'ta.
Aynen. Giy bakayım amcam. Giydiriyor.
<laughs> Yakıştı yakıştı deyip gönderiyorum.
Böyle bir cekete bakıyorum mesela 2 saniye sonra üstünde sen de anlamıyorsun. Hani şu da demiyorsun yani o.
Yani üstünde çıkmışsın.
Şadırvanaltı Camii'nin önündeyiz şu an. Bu arada bu Kemeraltı'nda ben ufakken hep kaybolurdum. Çıkışında karakol var. Hep beni oraya bırakırlardı. Annem de gidip oradan alırdı. Bayağı.
Ha o bana da çok oldu ya.
<laughs> Ağlaya ağlaya gezerdim böyle. Esnafı bir de alırdı.
Ya ben alıştım.
Gel amcam sen derdi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu mal yine kaybolmuştu. Bütün esnaf biliyorlar.
Ben bir yerden sonra alıştım ya.
<laughs>
Direkt karakolu biliyordum.
Ama klasiktir.
Oğlum beni niye tanıtmıyor? Arman'ı hep tanıt.
Ha ben seni tanıtmadım mı? Bu da Cem. Ha tanıdın mı? Instagram'da var, görürsünüz, bakarsınız.
Herkes tanıyor beni.
Benim Instagram'da var fotoğraf.
Bak Mızı'yı da tanıtmadı. Nerede o?
Mızı'yı tanıyorlar lan.
Valla.
Mızı'nın şeyi var, videosu var. Grafiker Mızı.
Artık benim de var.
Kolum acıdı ya. Herkes bakıyor.
Aynen ya.
Ne yapıyor bu acaba?
Herkes bakıyor. Hiç de utanmıyorum.
Burada hiç çekim
Şimdi
Hayır bir de alet de aynaya benziyor ya.
yapılmamış ya. Aynen.
Ulan manyak mı lan bu, kendine bakıyor.
kendime bakıyorum. <laughs> Narsist pezevenk diye. Kuyumcular sokağı burası.
Ha bak geldik geldik bu arada.
Buradan yok, buradan girmiyor.
Bunun bir arkası bizim pideci.
He, pideciyi de göstereceğiz.
Aslında pideciyi de gösterelim ya.
Onu da tanıtacağız. Pideciyi yerken tanıtırız. Yani yerken tanıtılmaz da oturup söyleriz sonra.
Ha aynen.
Çünkü İstanbul'da pideyi bilmiyorlar. Bir kere pide söyledim.
Valla.
Ne geldi biliyor musun? Kaşarlı.
Öyle pide mi olur lan?
Lan 1,5 pide kaşarlı kaldı öyle.
Tam şey değil mi? Piç İzmirli geyiği yaptım değil mi? Öyle pide mi olur lan?
Yaptım yaptım. Böyle pide mi olur dedim. Yanında ot yok, roko yok dedim böyle. Onlar ne dediler bana? Roko ne diyor?
Oğlum kürekle roka atıyorlar önümüze burada.
<laughs> İnek gibi otladım.
<laughs> <laughs> Pideden çok roka yiyor zaten.
Ben zaten rokayı beleşe getireceğim de pide söyleyeyim. Yoksa <laughs> bahane olacak. Evet, arkamızda şöyle Kuyumcular Çarşısı'ndan çıkıyorsunuz. Tam karşısında Damak var. Damak işte boyozcusu, en meşhur boyozcusu Kemeraltı'nın. Boyozcu ve börekçisi. Buradan sabah 10'a kadar boyozu aldınız aldınız alamadınız direkt bitiyor. Aklınıza bulunsun. İzmirliler bilmeyen de varsa en meşhur boyozcusu Damak. Serpme börek, kahvaltı falan diyor. Neyse dur bırakayım.
Mama ya.
Şimdi onun biraz da ilerisinde Yoğurtçu Hasan var. Aslında burası tam Kuyumcular Çarşısı'nın çıkışı oluyor Yoğurtçu Hasan. Aralarında 20 metre yok. Bakarsınız. Şimdi Yoğurtçu Hasan'ı Kaymakçı Yoğurtçu Hasan diye geçiyor. 50-60 yıllık dükkan. Ballı yoğurdu meşhur. Biz de ballı yoğurt yiyeceğiz. Burası da böyle bir yer. Ballı yoğurt yemeyeceğiz mi oğlum?
Ya önce pideye gitsek sonra.
Üstüne tatlı niyetine.
Ballı yoğurt yiyelim.
Aynen.
Tamam. O zaman önce pideciye gidelim. Sonra ballı yoğurt yiyelim. Evet. Aktandır pidecideyiz. Bak şöyle. Bizim pideci bu. Biz burada pide yiyeceğiz. Neyse işte Kemeraltı böyle. Tabii ki de birçok yeri daha var gezip göremediğimiz. Kısacası söğüşü. Bir hayvan pazarı falan vardı. Oralara girmedik. Midyesi falan meşhur. Böyle yani. Güzel bir yer. Kapalı çarşının açığı. Evet, kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kapanış yapıyorum. Hoşça kalın diye.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Kapattım. Evet, bu pideci de böyle geliyor. Pide böyle bırakılıyor. Bıçak bırakıyor bir tane. Şimdi Neşecan ayranları. Böyle roka da gelecek. Öyle işte. Evet, bu da ballı yoğurt. Böyle bir numarası yok. Bayağı bildiğin yoğurt var. Üstüne bal dökülüyor. Böyle yiyoruz işte.
Ama yoğurdu güzel.
Yani yoğurt da güzel, bal da güzel. Hepsi organik ve tabağı 4 lira. Ayrıca ekmek de var. Bayılmayın diye. Yoğurtçu Hasan'da böyle uğrarsınız. Evet, Kemeraltı'nda meşhur Hisarönü Şambalicisine geldik. Bu şambalinin bir özelliği var. İşte 2 liraya tatlı ala ala buranın sahibi okul, çeşme ve kreş yaptırmış. Hani bu büyük bir erdem. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Hani hem güzel bir tatlı yiyorsunuz hem de paranız hakikaten boş yere gitmiyor. Dediğim gibi Hisarönü Şambalicisi. Uğrayın mutlaka buraya.